Evet. 24 Temmuz Pazar 2022 Carl ve Raid Markam, yani Oscar, Carl Oscar parantez Oscar Raid Markam. <clears throat> Raid böcek ilaçlama markası. Evet. <laughs> Çok zengin, çok taşak, çok başarılı bir <clears throat> herifim, adamım, anladın. Bu videonun Oppenheimer versiyonu da gelecek. Şimdi ne oluyor? Tağlıyordum. Yani Oscar Isaac nasıl bir karakterim? İşte biraz bahsettim. Biraz daşaklı iPhone'lar, ice cream'ler, filmler falan falan, Westport, yatlar falan, öyle bir karakter, tamam mı? <clears throat> Şimdi sanırım şöyle oluyor. Evimdeydim sanırım. Anladın mı? Sonra kaşınmaya maşınmaya ne başlıyorum? Ya da yaralar çıkıyor. Anladın mı? Şimdi Oscar Isaac'ken sanırım zaman dilimi atlayabiliyordum. Anladın mı? Bilmiyorum, zaman dilimi atlıyorum. Bir bakayım etraf evim ya da böcek dolu amına koyayım. Bu böcekler beni görür görmez ya da böceklerle temas kurduğum an bu böcekler de zaman dilimi atlayabiliyormuş. Bunlar küçük pire dersin, bit dersin, daha böyle küçük çaplı böcekler, anladın mı? Ben diyorum ne oluyor dedim, <laughs> amına koyayım dedim. Şimdi şöyle, bu böceklere zaman tozuyla temas ettirince bu böcekleri ya da bu böcekler zaman tozu yerse, zaman gazı değil. Yani şimdi reptilyanlar zaman moleküllerini gaz olarak elde edebiliyorlardır. Anladın mı? Sonra toza dönüştürülüyor. Anladın mı? Bu böcekler zaman tozu yedikleri zaman kalıcı olarak zaman dilimi atlama özellikleri var ve bir tehdit hissettiklerinde genel zaman dilimi atlayıp duruyorlar. Şimdi bunlar bir üst zaman dilimindeyken vücudunda gelip dolanabiliyorlar. Anladın mı? Çok rahatsız edici bir durumdu. Anladın mı? Dedim bu böcekleri dedim kim koydu lan buraya dedim, amına koyayım. <laughs> Filan falan. Neyse, en nihayetinde ne oluyor? Bir de şöyle bir video daha yapacağım. Amerika balecileri diye bir video yapacağım. Yani balecilerden kalsın böyle şey çekiyorlar ya. Ama orada da başka hikayeler var. Şimdi oradaki baleciler motor yağı çekiyor. <laughs> Şimdi ben yine önceki videomda hakiki motor yağının nasıl yapıldığından da bahsettim. Kalası gaz haline dönüştürülüp sıvı halde getiriliyor. Ardından lehim ekleniliyor. Lehim de ağaçtan elde edilen bir şeydir. Elektronikçiler kullanıyor falan falan. En nihayetinde ben bu olaydan sonra kendime bu böcekleri öldürmek için bildiğiniz motor yağı yapacaktım. Sonra bunu tüpe dolduracaktım. Böyle sıkınca bu böcekler direkt öleceklerdi. Tabii ya motor yağı şeklinde yaptım. Anladın mı? Ama sonra bir şeyler ekledim mi bilmiyorum yani. Temelinde motor yağı yani. Hakiki motor yağı. Bunu yaptım ve bu çok işe yaradı. Bu bir kere böcekler öldü, tamam mı? Tabii bu işin en gerçekçi versiyonu bu.
<laughs> Anlatabiliyorum. Ardından ben bu işi bakıyorum, böyle bir kafamı bir çıkartıyorum. Bakıyorum aslında Amerikalıların da bayağı bir ihtiyacı var diyorum bu şeye, bu tarz böcek yani. Çünkü bu etkili bir böcek ilacıydı. Sıkınca direkt ölüyorlar yani anın böcekler. Hem yani hem de bir de organik yani. Hani yani önünde motor yağı organik yani bir zararı da olmuyor yani vücuda hani, anladın mı? Hatta vücuda faydası bile vardı yani, anladın mı? <clears throat> Ben bu böcekleri öldürdüm. Ardından Oscar Isaac'im gidiyorum. Şimdi orada KOBİ kıvamında bir dükkan açıyorum. Anladın mı? Yani tabii küçük, yani biraz büyük bir dükkandı. Şimdi burada ben bu Raid markalı böcek ilaçlarını üretecektim. Öyle de yapıyorum. Burada spreyi, yani böcek ilacını o sıkma spreyini başkalarından alıyordum. Bu spreyleri alıp bu böcek ilacı doldurup satışlarını yapıyordum. 5-10 yıl boyunca ben Raid markalı böcek ilaçları sattım ve ABD'de diyeyim ya da 300 milyon kişiye sattım. Yani ve 5 dolar civarında net karım oluyordu. Nereden baksanız 10 yılda 1,5 milyar dolar kaldırdım. Anladın mı? <clears throat> Yani standart bir üretim ve satış işlemleri gerçekleştiriyorum ve Raid etkili bir böcek ilacıydı. Ama bu böcekler biraz böyle biraz çocuk böcek çocuklar. <laughs> Çocuk böceklerdi, biraz öyle böceklerdi yani biraz ama benim böcek ilacım üstesinden gelmişti. Ki bir aşamadan sonra şöyle şeyler oluyor. Bu spreyle kutularını aldığım diğer işletme şöyle diyor. Hani sen yeter ki Amerika diyor bu böcek ilaçlarını sat diyor. Üret sat diyor. Ben sana sprey kutularını artık bedavaya vereceğim diyor. Anladın mı? Bir yerden sonra çünkü ben hani sprey kutuları için de ödeme yapıyordum. Anladın mı? Bir yerden sonra bana bedava sprey kutuları göndermeye <laughs> başladı. Şimdi burada bir de ağaçların hikayesi var. Dediğim gibi bu kalaslardan yapıyordum. Kalas ve lehim gerekiyordu benim böcek ilaçları için. Burada ağaçlarla ilgili de bir hikaye kısmı var ama orayı çıkartırım çıkartmasını ama tam çıkartamıyorum yani, anlamam. Neyse açıkçası Oscar Isaac'ken Raid markası kurup böcek ilaçlarını satmaya başlıyorum. 10 yıl boyunca sattım. 300 milyon kişi adet satışı yaptım. Anladım. 5 dolarda net karım falan oluyordu. Bir yerden sonra sprey kutularını beleşe almaya başladım. Anladın mı? Ki orada bir aşamada şöyle şey oldu. Yani dedim işletmemin diyeyim bir dükkan vardı. Orada üretimi yapıyordum. Oraya kediler dolmaya başladı. Neden? Şimdi bu kedilerde de bu böcekler dadanmıştı. Kedilerde pireler mireler vardı. Anladın mı? Ben bu böcek ilacını bu kedileri sıkıyordum. Kediler çok mutlu oluyordu. Rahatlıyordu. Bu kedi, yani ben bir kediyi kurtardım. Bu kedi gitti diğer kediye söyledi. <laughs> Bu diye bana bir şey sıktı dedi. <laughs> Böyle böceklerden böyle kurtardım. Beni de oraya götür dedi diğer kedi. Bu kedi diğer kedileri benim dükkana getiriyor.
<laughs> Sonra ben de onları da bu böcek ilaçlarından sıkıyorum derken onlar da gitti diğer kedileri getirdi derken neredeyse 400-500 adet kedim vardı. <laughs> Kendilerini böceklerden, pirelerden, bitlerden kurtardığım kediler de, anladınız mı? Raid sıkıyordum üzerlerine ve bunlar bu böcek ve pirelerden kurtulunca şen şakrak oluyorlardı, anladın mı? Bu kediler yani. <laughs> Ya kediler yani. Tabi burada teknik olarak bu böcek hayvan işkencesi adında aslında hayvan iş Twitter'da bahsettiğim videosunu yapacağım. Tek buradaki mesele biraz hayvan işkencesine de giriyor aslında. Hayvan işkencesi kısmı da tehlikeli. Ama bu böcekler tabii vücutta dolanması da kaşıntıları falan rahatsızlıklı bir durumdu yani. Ama Raid markasıyla bunu üstesinden geliyorum yani şey olaraktan. Raid de ABD'de benim kurduğum böcek ilaç markalarından biridir. Karken, Oscar Isaac olan Karken kurdum. O ara yani burada bana bilinçli olarak kasıtlı bir şey vardı. Dedim ben ice cream'leri satmıyordum. Anladım. Ice Can bana ice cream sanırım yani uzun bir süre gizli sakladım. Sadece kendim kullandım. <laughs> Sen ice cream isteyenler mi bu baskını böcekleri evime doldurdu? Bilmiyorum. Öyle bir şeyler var yani oralarda, anladın mı? Ya da başka bir mesele olur. Dedim Oscar Isaac'ken aynı zamanda dedim ben piyasadaki dünyadaki kahveler ya da yani en çok kahve şeyini ihalesini ben kazanmıştım. Neden? Carl ve Jacobs adlı video var. Oscar, oraya bakın, anladın mı? Orada benim başarılı hamlelerim yine var tabii, anladın mı? Orada bilmiyorum böyle evim yani bir baktım böceklerle dolmuş, anladın mı? Filan falan. Bir de zaman dilimi atlayabiliyorlardı amına konular. Yani böyle böcekler normal böcekler de <laughs> değillerdi. <clears throat> Anladın mı? Niye öyle oluyor? Bu böcekler zaman tozu yiyince öyle oluyor. Anladın mı? Kalıcı olarak zaman dilimi atlama özelliği kazanıyorlar ve tehdit algıladıklarında da hemen atlıyorlar zaman dilimi, anladın mı? Neyse böceklerin böyle amına koyuyorum. İşletme açıyorum. Burada yani spreyleri alıyordum. Hazır alıyordum. İlacı doldurup satışlarını yapıyordum. Standart iş yani. Orada bir ara kedilerle baya bir haşır neşir oldum. <laughs> 400-500 civarı kedim vardı. Yani bu kediler beni severlerdi. Kendilerini bit ve pirelerden kurtarıyordum. Kedileri de bu raid'den sıkıyordum, anladın mı? Öyle böceklerden kurtulunca bunlar da aile çok mutlu olup şen şakrak hale bürünüyorlardı. O şekil takılıyordum yani. Anlayacağınız Raid markası da böcek markası da bana ait. Bunun dediğim gibi bir de şey versiyonu var. Oppenheimer versiyonu var. Yine Oppenheimer'ken de bu işe <laughs> girdim. Vesaire. Onun dışında not bağımında ekstra şeyler ekleyeyim. Mesela Fiat arabalarını Urbanken Fiat markasını kurup Fiat arabaları yaptığımı söyledim. Şimdi sanırım ben Doblo tarzı da bir arabalar ürettim. Şimdi buradaki fiyatlara bakıyorum. Doblolara, anladın mı? İkinci kapısının açılımında o şeyde şey var. Çıkıntı var. Hani kapı açılıyor ya. O şey oraya giriyor. Mesela benim fiyatlarda, Doblo'larda o ikinci açılan kapı var ya. İşte orada orası pürüzsüzdü yani dışında, anladın mı? <laughs> Yani daha teknolojik, daha moderndi hani, yani o ikinci kapı var ya şimdi. Onun hemen sağ arkasında orada bir çıkıntı var. İkinci kapı açılırken oraya bir şey giriyor, anladınız mı? İşte benim orada pürüzsüzdü yani. <laughs> Böyle fiyat arabalarım vardı Urbanken yaptığım arabalar böyle fiyat doblarıydı diyeyim, anladın mı? Yani buradakiler çakma galiba. <laughs> Kafasına yesen kafasına göre amblem yapıştırmış yani, anladın mı? Yani fiyat araba karizma yani burada tabii karizmamı baltalıyorlar. Anladın mı? Benim daşaklı tasarım ve teknoloji harika ürün. <laughs> Kendi dandik şeylerle biraz aşağı çekiyorlar yani. Öyle görünüyor yani, anladın mı? Benim fiyat doblar öyle. Onu not olarak ekleyeyim. Tabii başka notlar da ekleyebilirim mesela. Burada bakıyorum tekneler böyle çok az dalgalarda bile böyle devasa sallanıyorlar filan, anladın mı? Değil mi? Pacific Marine çatısı altında bazı teknolojiler vardı. Böyle küçük tekneler bile, anladın mı? <laughs> Öyle dalgalarda sallanmıyor. <laughs> Onu da öyle bir değil mi? Öyle bir şeyler var ama tam orayı da neden öyle oluyordu çıkartamadım. Ne yapıyorum? Neyse vesaire. Öyle notlar da ekleyeyim. Carl Oscar Isaac ve Raid Markam adlı bu videoda ABD'de kurduğum, Oscar Isaac kurduğum böcek ilaç spreyleri ve olayının başlangıcının öyle bir şeyler oldu yani oralar. Yani bayağı bir böcek katledilmesine neden oldum karken, anladın mı? Raid markası böyle bir şey yani, anladın mı? Şey olaraktan. Orada ABD'de bayağı bir talep vardı aslında. Yani piyasadaki böcek ilaçları yine vardı bir şeyler ama pek etkili değillerdi sanırım, anladın mı? Ama benim piyasaya soktuğum Raid markalı böcek ilaçları çok etkiliydi. Sıkınca hani böcek bir üst zaman dilimindeyse bile hani kokudan kaynaklı, anladın mı? Bir üst zaman dilimindeki böcekleri bile öldürebiliyordunuz, anladın mı? Öyleydi Raid'ler. Sonra yani evet bir ara Afrika'dan büyük elçiler mi ne geliyor? Afrikalı büyük elçiler. Bunlar sırf benimle görüşmek istiyor. Kendileri Raid istiyordu, anladın mı? Bilmiyorum, ben orta toplamda 5-10 yıl boyunca sattım yani Raid. 300 milyon adet satış yapıyorum. Yani 5 dolar net karım vardı benim orada, anladın mı? Yani şey çarpınca kaç ediyor işte? 1,5 milyar TL mi ediyor? Yani 3'ün 5 yaşı aynen 1,5 milyar dolar pardon <laughs> ediyor. Raid'in olayı böyle yani. Orada standart başarılı bir girişim daha yani. Buradaki ağaçların hikayesi yani burada Raid yapabilmek için haliyle yine ağaçlara ihtiyaç, ağaç ihtiyacı oldu orada. Ama onu da o bir şekilde hallettim. Ya nasıl hallettin? Şimdi Kaliforniya'nın orada bir yerde ada vardı. Orada ağaçlarla doluydu. Anladın mı? Şimdi ben oraya gidip ağaçları kesiyordum. Sonra orada kütük kalıyor ya da kütük mü deniyor hani geriye kalan yine kökü olan şey. Şimdi ben bu ağacı elektrik veriyordum. Bu ağaç hızlıca büyüyordu tekrardan kısa sürede, anladın mı? Sonra tekrar kesiyordum yani. Ağaç yani orada elektrik vererekten <laughs> ağaçları kısa sürede büyütmeye dair bir teknoloji vardı yine kullanabildiğim, anladın mı? O yüzden o şekilde bir ağaç elde etme şeyim vardı. Sonra işte kalas, oradan da kalasları gazı sıvıya dönüştürüp üzerine bir de lehim ekleyince Sonra bir şey daha ekliyor olabilirim. Benim asit mi ekliyordum? Yani bir asit de bir asit çeşidi daha eklenmesi gerekiyor sanırım. Anladın mı? Çok kaliteli bir böcek ilacı oluyordu. Çok kaliteliydi. Yani orada hani yani böcek spreyleri ucuzdu. İşte orada ucuzluktan kaynaklı bu ağaçları hızlı bir şekilde büyütebiliyorduk. Yani o yüzden <laughs> raidler ucuzdu. <laughs> Yoksa o kaliteli bir böcek ilacının öyle ucuz olması, anladınız mı yani? O da oradan kaynaklıydı. Standart bir girişimdi. 5-10 yıl boyunca öyle bir küçük işletme diyeyim ama hani şimdi yani ben küçük diyorum tabii ama ABD'den küçük dükkan bile yani bayağı bir Türkiye'deki küçük dükkanların <laughs> yani neyse o şekilde şey olmadı ama yani büyüktü, küçük bir dükkandı, orada üretiyorum yani, küçük diyorum ama biraz büyük de bir dükkandı, orta ölçekli bir dükkandı, orada üretimlerini yapıyordum. Kediler de buralarda doluşuyordu yani. Kendilerine Raid sıkmamı istiyordu bu kediler. Öyle sıkıyordum Raid'i. Öyle şen şakrak mutlu oluyorlardı. Sonra gidiyorlar dolaşıyor falan falan. Tekrar pirelenip bitince <laughs> tekrar geliyorlardı. Tekrar sıkıyordum. Kedilerle de böyle bir ilişkim var yani, anladın. <laughs> Bu ağaç büyütme teknolojisine de öyle elektrik veriyor diye aklıma kaldı. Anladın şey olaraktan vesaire. Buraya eksi ekleyeceğim bir şey yok. Bunun bir de Oppenheimer'ken kurduğum bir böcek markası, ilaç sprey markası vardır. Orada da başka bir hikaye var. Şimdi onun da videosunu yapacağım ama karken yani Oscar'dayken hikaye biraz böyle. Evine kim böcekleri yığdı, soktu, girdi ya da neden girdiler falan. Oralara bir şeyler diyemeyeceğim yani. Orada yani evim böceklerle doluydu bir ara amına koyayım. Zaman dilimi atlayan böcekler vardı amına <laughs> falan falan. Sonra işte orada Afrikalı büyükelçiler falan geliyor. Bunlar da Raid istiyor. Şimdi burada karlı işler vardı anladın mı falan falan. Afrikalıların da çok ihtiyacım ne varmış böcek ilaçlarına. Yani senin Raid çok etkili, çok işe yarıyor, çok ihtiyacımız var diyordu Afrikalılar, anladın mı? Burada en Afrikalılara da çıkışmış olabilirim yani. Şimdi orayı anlaşmayı ne yaptım falan diyebilirsin. Orada şimdi bir şey diyemeyeceğim, anladın mı? Yani <laughs> o ara yani analizler sonuca bakıldığında <laughs> Afrikalılara Raid satarak Afrika tamamı satın alabilirdi. <laughs> Atmıyorum, ciddiyim. <laughs> O şekilde söyleyeyim. Burada Afrikalı büyükelçilerle öyle bir görüşmemiz olmuştur. Anladın mı? Raid'in olayı ve etkisi, büyüklüğü ve benim Raid girişimim. Anladın mı? Burada Raid bir girişim yapıyorum yani. Ve yani böyle bir daşaklı ilacın o kadar ucuz olmasının nedeni yine ağaç büyütme teknolojiden kaynaklıydı. Yoksa hani yani 100 dolardan fazla olsa olurdu hani, anladın mı? Yani şey olaraktan.
Bir sprey kutusu yani ama orada ucuza, ABD'de ucuzu ama orada ondan kaynaklanan bazı şeyleri ben de sonradan dediğim gibi sonradan bu sprey kutularını başkasından sonra onu da beleşe getirdim ama iyice ucuza fiyat iyice düştü yani Raid'in. Öyle yani oralar. Yani ben bizzat orada 300 milyon adet sattım. 5-10 yıl boyunca Raid satışı yaptım. Anladın mı? 300 milyon adet üretip satıyorum yani. Raid de benim bizzat kurduğum markalardan biri idir. Yani bu zaman dilimi atlayan böcekler biraz ekstra tehlikelidir, anladın mı? Yani hani normal aynı zaman dilimi olsa yine bir şey değil, halledilir ama bir de bunlar zaman dilimi atlayabiliyor. <laughs> Öyle böcekler de yani küçük çaplıydılar, anladın mı? Zaten küçük çaplı oldukları için zaman tozunu yediklerinde kalıcı olarak zaman dilimi atlama özelliklerine sahip oluyorlardı. Yoksa büyük çaplı olsalar zaman tozu yediğinde geçici olarak ya da bir seferlik atlayabilir falan ama bu küçük oldukları için, anladın mı? Oralarda öyle bir şeydi. Neyse anlayacağınız Raid üretip öyle satıp oradan da biraz baya bir zenginleşiyorum yani şey olarak da. Yani 1,5 milyar 10 yılda 1,5 milyar dolar kazanmak da az bir şey değil yani şey olarak da. Yani aylık ne ediyor? Şimdi yıllık ne ediyor? Bir daha hesaplayacağım şimdi. Bir üstün matematiksel değer malum Lagrange olduğumu söyledim. Ama Lagrange neydi? Yani Lagrange yani İtalyan yani matematikçi var ya Lagrange. O bendim. Ondan ilk videosunu yaptım. Anladın mı? Şimdi burada büyük matematiksel özelliğimi konuşturaraktan <laughs> ayda kaç eder <laughs> onu hesaplayacağım. Şimdi biraz zorlansam da bakayım. Şimdi 10 yılda 1,5 milyonsa 1.500 aile 100 milyon dolar düz şey olaraktan 500'ü de 10'a bölerse hamına koyayım. 50 milyon dolar mı eder? Aynen. 150 milyon dolar bir yılda 150 milyon dolar kazanıyorum. Anladın mı? Onu da bölersek ayda 10 milyon dolar, 10 milyon bir küsür dolar cebe giriyordu yani rahat olarak da. Şey olarak, hesap olarak da. <clears throat> Bu Raid ile ilgili daha ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Öyle standart motor yağıdır. Ama ekstra bir asit eklenmiş halidir. Anladın mı? Onun dışında Amerikan balecileri diye bir video yapacağım. Orada da böyle değişik hikayeler var. Anladın mı? Yani genelde baleciler tinerci diye bilinse de ABD'de motor yağı çekiyor. <laughs> Anladın mı? Öyle söyleyeyim. Bu işin ucu başka yerlere de çıktı oldu. Yani böceklerimi öldürüyorsun diye birileriyle, anladın mı? Yani böceklerimi öldürdü diye birileriyle olaylara girdim sanırım. Anladın mı?
Falan falan öyle bir şeyler diyenler oldu falan. Vesaire bir şeyler de orada. Başka meseleler de vardı ama neyse vesaire. <laughs> Raid böyle ortaya çıktı ve böyle içindeki maddeler aşağı yukarı böyle maddelerde, anladın mı? Orada ağaç büyütme teknolojisi de o şekilde. Raidler ondan kaynaklı ucuzlar dedim, yoksa 150 dolar rahattı yani, ya da belki daha fazla, anladın mı? Yoksa öyle yani ucuzdu. Benim orada net 5 dolarlık bir karım vardı, anladın mı? Küçük bir işletmeydi. Sprey kutularını alıyordum. İlacı doldurup satışlarını yapıyordum, anladın mı? Yani yine ABD'yi burada büyük bir felaketten bizzat kurtarıyorum yani, anladın mı? Hani dedim bunlar normal böcek değil, bunlar zaman dilimi atlayan versiyonlar, anladın mı? Tabi burada yine devasa mühendisliğimi konuşturuyorum yani. Tabi hani motoru yanına asit ekleyince böcek ilacı olacağını kim bilebilir? <laughs> Tabii ki de gelmiş geçmiş en çok gaz keşfeden kişi olan ben bilebilirim. <laughs> Kim bilecek? <laughs> Filan falan yani, ama etkiliydi yani ilaç yani. Etkili ucuzu filan falan. Urbanken ki sahip olduğum Fiat araba markasındaki o Doblo tarzı orada öyle bir şey diyeyim hani, anladın mı? Benim o orada çıkıntı yoktu yani orada da o yüzden lüks ve moderndi yani, anladın mı? Onu o şeyin o mühendisiyle, anladın mı? <laughs> Ya onun altını vurgulayarak çiziyorum yani. Biraz çaktınız mı bilmiyorum hani, anladın mı? İkinci kapı var ya böyle açılıyor sürgülü. O dışarıda orada bir çıkıntı var. İkinci kapının o şeyi oradan geçiyor. <laughs> Benim fiyat doları o yoktu işte, anladın mı? <laughs> Benimki de içeride bir sistem koydum. O yüzden o dışta çıkıntıya gerek yoktu yani, anladın mı? <laughs> Yani böyle kaliteli ve lüks, anladın mı? Yani böyle üretiyorum. <laughs> Böyle sağlam iş yapıyorum yani şu olarak. Yani Oscar Isaac'ken yani Ra, anladın mı? Ra'yım işte şey olsun, Jacobs olsun, Raid olsun, anladın mı? iPhone olsun, yani iScreen olsun. Yani iScreen ayrı bir şirket ve yani değil mi? iScreen'lerim vardı ama satışa sunmuyordum ya. Saklıyordum kimseye. <laughs> Hani diyorum paranız yetmez bunu almaya diyordum. <laughs> Yani bir de hani bu tarz şeylerde genelde yani piyasaya sürünce bir de teknoloji çıkışı oluyor yurt dışına, anladın mı? Teknoloji çıkışı olmasın diye de şimdi biraz askerle ben orada komodorum, generalim, ben askeri kafayla düşünmek gerekiyor, anladın mı? Yani teknoloji çıkışı olmaması için abi dedim bu tarz şeyleri kendime saklamam da gerekiyor, anladın mı? <laughs> Şöyle bir hikaye, Hollywood komşum, oyuncu komşum diye de bir hikaye anlatabilirim. Yani bir ara yine bir evdeyim. Yan evde yine Hollywoodlu bir oyuncu kalıyordu, anladın mı? Yani evde 31 çekmektense hemen çıkıyordum. Yan komşuma gidiyordum. <laughs> O karıyı sikiyordum. <laughs> O da Hollywood oyuncu bir kadındı, anladın mı? <laughs> Öyle de bir hikaye var ama tam şey demiyorum. Neyse öyle. <laughs> Yani kendim çekmek uğraşmaktan gidip Hollywoodlu oyuncu karıya <clears throat> encap çektim.
<laughs> Falan falan. Yani kendi işimi başkasına yaptırıyordum yani orada şey olaraktan. <clears throat> Raid markası ile ilgili diyeceğim budur. Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. <clears throat> Ya bu kedilerin versiyonu, evsiz versiyonu da var bu işin sanırım. Anladın mı? Evsizlerin mekanlarına gidip kendilerine Raid sıkıyordum <laughs> yani. Onlar da kediler gibi mutlu oluyorlardı. Anladın mı? Sanırım bazı evsiz mekanları vardı. Oralardakilerde aynı kedi versiyonu bir gibi durumlar vardı. Anladın mı? Öyle <laughs> hayrına gidip Raid sıkıyordum bunlara. <laughs> Bu kedilerin de hikayesi böyle bir şeydir yani. Orada bildiğiniz işletmemin önünde 400-500'e yakın kediler de dolardı yani, anladın mı oraya. O şekilde takılırdım kedilerle de. Köpeklerin pek ihtiyacı yoktu çünkü köpekler gece olunca, hava kararınca, bayağı bir gece olunca orada denize girerlerdi, anladın mı? Kıllarından kaynaklı mıdır artık neyden kaynaklıysa bu gece tuzlu suya girdiklerinden kaynaklı o böcekler pek köpeklere ya da pireler falan pek uğramaz, anladın mı? O yüzden köpeklerin de öyle bir olayı vardır yani. <clears throat> Köpekler bir nevi bu pire biti küçük böceklerden o şekilde kurtuluyorlardı ama kedilerin daha kurtulması daha bir zordu, anladın mı? Orada kedilerin abisi olarak <laughs> kedilere büyük iyiliğim dokunmuştur. <laughs> Böyle bir ilişkimiz vardı işte kedilerle, yani o şekilde yani. Ama Raid de böyle bir markaydı. Böyle bir üründü. Kaliteli bir üründü. Ve de ucuzdu yani. Yani bir yerden sonra ABD'nin bayağı bir ihtiyacı oldu. Hani dediğim gibi burada o işletme, spreyi aldığım işletme. Yani sen yeter ki üret sat falan, ben beleşe vereceğim sprey kutusunu dedi ama bunun ardındaki ABD'de birçok yerlerde böcek baskınları ile ilgili bir meseleydi, anladın mı? Öyle durumlar vardı yani. Anlatabiliyor muyum? Raid'in olayı bu. Oscar'dayken kurduğum bir böcek ilaç markasıdır. Sprey şeklinde. Şimdi bir de Openheimer versiyonunu yapacağım bu işin. Yani bu böcek saldırıları, yani değil mi? Bu böcekler zaman dilimi o nedenden ötürü atlayabiliyor. Hani bu böcekleri bildiğiniz uçaktan, savaş uçağıyla gidip bir şehre falan atınca, hani uçaktan bırakıyorsun bir ahşap bir kutunun fıçının içine böcek doldurdun diyeyim. Ama zaman dilimi atlayan böcekler diyeyim. Bunları uçakla uçuyorsun, bırakıyorsun. O fıçı ta yüksekten düşüyor. Ama buna rağmen bu böcekler hayatta kalabiliyor. Anladınız mı? Ve o şehre yayılıyorlar ve şehirdeki herkes kaşındırıyor. <laughs> Amına koyayım falan falan, anladın mı?
Bu yani normal böcekler hani uçaktan yüksekten atsan belki ölürler. Ama bu zaman dilimi atlayan böcekleri uçaktan atınca bunlar sağa çıkıyorlar fıçıdan, anladın mı? Ya da şeyden, anladın mı? Öyle bir yayılıyorlar, ortanın amına koyuyorlar. Tabi bunlar tarımlar içinde yani normal böcekler olanın daha zararlıdır, anladın mı? Hani normal bir böcek tarıma bir zarar verirse bu zaman dilimi atlayan böcekler tarıma rahat 4 zarar verir yani 4 kat zarar verebilirler, anladın mı? O şekil yani. Çünkü bu olaylardan sonra orada yine ABD bir çalışmalar dönecekti. Tamam, küçük böcekler zaman tozu yedirilince kalıcı olarak zaman dilimi atlayabiliyorlar. Ama büyük böcekler niye kalıcı olarak zaman dilimi atlayamıyor? Ve büyük böceklere ne yaparsak onlar da nasıl ameliyat edersek ya yapılarını nasıl değiştirirsek, anladın mı? Onlar da artık kalıcı olarak zaman dilimi atlar üzerine. Orada bir laboratuvarlarda bir şeyler <laughs> filan falan. Orayı da o şekilde söyleyeyim. Bu böcekler, bu böcek çeşitleri nerede oluşur? Ana kozalak gezegen olması gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Oraya emin olmamakla birlikte bir gezegen yıldızsız kalınca ve hayatta kalınca, diyelim Tiamat adlı videolar var. Oraya bakın. Yıldızsız bir gezegende, yani yıldızın yörüngesi olmayıp karanlığın içinde kalan bir gezegende bu böcekler oluşuyor. Anladın mı? Oluşur yani, çeşit çeşit böcekler oluşur. Yani gezegene göre, gezegenin yapısına göre böceğin, o gezegende oluşan böceğin şekli, yapısı değişir yani, anladın mı? Boyu sınırına ulaşıldı diye videom kesildi. Devam ediyorum Raid'e. Raid de böyle bir markadır. Şey olarak az kazanmışım diye bir görünebilir. Dedim normalde aslında değeri yani rahat aslında 100 dolar ben <laughs> kaldırırdım. Yani 5 dolar kaldırmam. Rahat orada aslında 100 dolar da kaldırabilirdim. Anladın mı? <clears throat> 5 dolar kaldırdığım için işte toplamda 10 yıl boyunca sattım. 1,5 milyar dolarlık bir gelirim olsa ne oldu yani. Anladın mı? Ama 5 dolar ne 100 dolar da rahat satardım. 300 milyon adet Raid'i. O zaman ne kadarım olurdu? 3 milyar 30 milyar dolarım olmuş olurdu. Ya işte ben de hayır severim. Arada iyiliğim tutuyor yani, anladın mı? Ya o yüzden, yoksa anladın mı? İşte öyle yani. Raid markamla ilgili şimdilik bunları söyleyeyim. Böcek çeşitlerinin yani dediğim gibi ben Nibiru'ken, <clears throat> Nibiru tanrısıyken Tiamat'ın hikayesini anlattım, anladın mı? Orada yıldızsız kaldı, anladın mı? Yani neden yıldızsız <laughs> kaldığını falan da bahsediyor. Orada böcekler var oluyor yani. Öyle var oluyor en hasından, anladın mı? Ya da yani var olma şeylerinden biri, anladın mı, böceklerin. Hangi böcekler o şekilde var olduğu ya da var olur falan, bunları da değinebilirim, anladın mı? Karken Oscar Isaac'ken böyledir durumlar. Yani şey olaraktan standart bir girişim yani Raid böcek ilaçı girişimi.